Şimdi bir ufak Eskişehir turu birlikte güzel olacak. Peki ilk durağımız Devrim Arabaları Müzesi.
Eskişehir Sazova Parkı.
S S S K K K eski eski.
Eskişehir'e yolculuğumuz başladı. Biraz hava soğuk. Ama bizi etkiler mi? Durduramaz. Etkiler ama durduramaz. Devam.
Yeni bölümden hepinize kucak dolusu selamlar. Bir önceki bölümümüzde sizi Ankara'da bırakmıştık. Şimdi yola devam ediyoruz. Bu bölümde ise Eskişehir'e dönüyor tekerimiz. Videomuz başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Eskişehir'de Gürkan Güler abim ve Tülay ablamın evinde misafir olduk. Kısa bir Eskişehir turu yapacağız. Sağ olsunlar, onlar da eşlik etmek istediler. Güzel çift. Seviyoruz onları. Çok güzel bir akşam geçirdik birlikte. Çok güzel sohbet muhabbet ettik. Şimdi bir ufak Eskişehir turu birlikte güzel olacak. Porsuk Çayı'ndan geçtik. Eskişehir çok güzel bir şehir. Gerçekten. Gece geldik. Işıklandırmaları vesaire çok hoşumuza gitmişti. Daha önce de gelmiştik. Seviyoruz burayı çünkü biz. Şimdi Gürkan Güler ve Tülay ablayla beraber keyifli bir tur yapacağız. Birkaç uğramak istediğimiz yer var. Sonra birlikte Söğüt'e süreceğiz. Devrim arabalarının bulunduğu müzeye geldik. İlk önce ilk durağımız yolumuzun üstüydü önce. Ona uğrayalım. Evet, Eskişehir'deki ilk durağımız Devrim Arabaları Müzesi. Gürkan abi ve Tülay ablayla beraber geziyoruz.
Müzeye girer girmez karşımıza beyaz tren çıktı. Şu fotoğrafın gerçeğini çektirmek için neler verirdim. Ruhu şad olsun. Bu arada beyaz tren Atatürk'ün yurt gezilerinde kullandığı vagondur.
Tarihi buharlı lokomotif ve biz makine odasındayız. Arkadaşlar bu trenin hikayesi çok ilginç. Adnan Menderes'in Devlet Demiryolları Atölyesi'ne verdiği bir talimatla Ankara Gençlik Parkı'nda işletilecek Mehmetçik ve Efe adında iki tane minyatür tren imal ettirmiş ve bu trenler Atatürk Gençlik Parkı'nda hizmet vermiş.
Önce bir toplu iğne yapalım da sonra otomobil faslına geçeriz.
Ya yaparsak?
129 gün, 30 mühendis, 200 işçi ve 4 devrim arabası. Türkiye'nin ilk yerli otomobilleri onlar. Eskişehir Demiryolu fabrikalarında üretilen arabaların isimleri Gecekondu, Mavi Boncuk, Siyah Devrim ve Bej Devrim. İşte bu yanında olduğumuz Bej Devrim hala çalışır durumda.
Türk mühendisi, Türk ustası, Türk işçisinin emeğiyle imal edilen devrim otomobilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meydanına intikal ediyorlar.
Ne oldu?
Benzin bitti paşam.
Garp kafasıyla otomobil yaptık. Ama şark kafasıyla benzin koymasını unuttuk.
Ülkemizin ilk ürettiği araba, devrim arabalarını ve müzesini gezdik. Devrim arabasını gördük. Şimdi Sazova Parkı'na doğru devam edeceğiz. Eskişehir ve Ankara için çok detaylı bir gezi planımız var. Havalar çok soğudu. Burada çok duramıyoruz şu anda ama özel olarak Eskişehir ve Ankara'yı gezmek için bir plan yapacağız. Daha detaylı, daha detaylı gezeceğiz. Devrim arabasının yapıldığı fabrika burası arkadaşlar, sol taraf. Evet, sağ tarafta da Porsuk Çayı.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Neredeyiz? Söylesene.
Eskişehir Sazova Parkı.
S S S K K K S K S K S.
<laughs> Şu arkadaş, şu deli arkadaşlarla Eskişehir Sazova Parkı'nı geziyoruz arkadaşlar. Wi-Fi'nin olduğu bir yerdeyim. Wi-Fi ile açtığın zaman zaten sana şey diyor. Wi-Fi ile bağlısın, rotayı indirmek istiyor musun diye uyarı geliyor. İndirip kaydedersen bir daha internete ihtiyacın yok.
Harika ya. O çok iyi oldu.
Ve sadece şey değil yani, Türkiye değil. Ben yurt dışında da kullandım.
Evet, her yer. Benim o navigasyona program yüklüyorsun. Yurt dışı paralı bir de.
Bir de abi şimdi şey değişiyor, sokak isimleri değişiyor mesela. Sen orada çok sıkıntı yaşıyorsun.
Güncellemiyor, evet.
Eskişehir'in en ünlü yerlerinden biri Sazova Parkı. Aslında Bilim Kültür ve Sanat Parkı. Türkiye'nin en büyük uzay evinin, bilim deney merkezinin de yer aldığı muhteşem bir yer burası. İçinde su sporlarının da yapıldığı göleti, müze gemisi ve en ünlüsü de Masal Şatosu kesinlikle görülmeye değer.
Artık Eskişehir'den ayrılıyoruz. Gürkan abi ve Tülay ablanın evinde misafir olduk. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Her zaman bekleriz.
Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ ol.
Seviyoruz.
Biz de siz. Tamam, görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Eskişehir daha detaylı bir geziyi kesinlikle hak ediyor. Biz vakitsizlikten şöyle bir kısaca geçtik. Ama en kısa zamanda geniş bir vakit ayıracağız buraya. Yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoya son vermeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınıza bize destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla.